Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, bu yayınımızda Şaban ayında mutlaka kılınması tavsiye edilen bir namaz var.
Euzubillahimineşşeytan.
Bu namazdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şöyle yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu namazı şimdi öncelikle bu gece 2 rekat bir şükür namazı var. Bu namazı mutlaka kılalım. Çünkü Şaban ayının ilk gecelerinde, ilk günlerinde büyük maneviyatlar var. Bu maneviyatı kaçırmamak adına arkadaşlar bu özellikle ilk geceler, ilk hafta her gece 2 rekat şükür namazı kılacağız. Birazdan tarifini edeceğim. Nasıl kılabiliriz diye. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Şöyle. Evet, yeni gelen dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Evet, şu an yayındaki dostlarımız hızlıca yayınımızı bir beğeni versinler. Evet, hızlıca bir beğenelim arkadaşlar. Şu an yayındaki herkes bir beğeni versin. Hemen konumuza başlayacağız. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bu gece vakti olanlar 2 rekat şükür namazı kılsınlar. Namaza nasıl niyet edeceğiz? Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için 2 rekat şükür namazı, nafile namazı kılmaya. Allahu Ekber dediniz. Sonra Subhaneke okuyoruz arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim söylediniz. Fatiha suresini okudunuz. Fatiha'dan sonra 7 İhlas okuyorsunuz. Sonra rükû, secdeler yaptınız ve kalktınız ikinci rekat için kıyama, besmele çektiniz. Fatiha suresi okudunuz. Fatiha'dan sonra yine 7 adet İhlas suresi okuyorsunuz arkadaşlar. Sonra rükû, secdeleri yaptınız, oturdunuz. Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena gfirli dualarını okudunuz. Selamınızı verdiniz. Sonra namaz bittikten sonra yerinizden kalkmayın. Oturduğunuz yerde bir 100 adet salavat-ı şerife okuyun arkadaşlar.
Gece kaçta diyor Abide Güler. Valla yatsı namazından sonra istediğiniz zaman kılabilirsiniz bu namazı. Bu arada şu an oruçlu olan kardeşlerimiz var. Rabbim kabul etsin. Bütün oruçlarımızı Rabbim makbul buyursun inşallah. Evet, iki rekat şükür namazını bu şekilde kıldıktan sonra yerinizden kalkmadan 100 adet salavat-ı şerife okuyun, Peygamber Efendimiz'e bağışlayın arkadaşlar. Büyük maneviyat yaşarsınız. Zaten bunu yaptığınız an maneviyatı hissedersiniz Allah'ın izniyle. Mutlaka bunu yapın. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle yayınımızı bir beğenelim, bildirim gitmiyor yine. Şu an yayındaki bütün dostlarımız yayınımızı bir beğeni versin. 80 kişi olduk, 41 beğeni var. Allah razı olsun hepinizden, destek olan, destek veren herkesten Rabbim razı olsun. Şimdi bir de Şaban ayının 15. gecesi namazı var. Bu namaz için Berat Kandili günü uygulamalı bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Yani namazı bizzat kılarak tarif edeceğim. Şimdi şöyle bir bahsedeyim. Bu namazı mutlaka kılın. Yani kaçmaz bu namaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Berat gecesi kılınacak namazları özellikle hassasiyet göstermiş ve kılınmasını tavsiye etmiş. Bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ey Ali! Her kim Şaban'ın 15. gecesinde 100 rekat namaz kılar, her rekatta bir Fatiha ve 10 İhlas okursa, ey Ali, hangi bir kul bu namazları kılarsa Allahü Teala onun için o gece istediği her haceti yerine getirir. Evet, 100 rekatlık bir namaz arkadaşlar. Her rekatta bir Fatiha suresi ile 10 İhlas. Yani 50 adet ikişer rekat namaz kılacaksınız. Bunu ben geçen sene kılmıştım diye hatırlıyorum. Önceki senelerde de kılıyordum. Geçen sene kılmıştım. Yani kıldığımı hatırlıyorum yine. Çok acayip güzel bir namaz arkadaşlar. Yani biraz uzun sürüyor tabii. Yani bir saat falan sürmüştü diye hatırlıyorum. Ama çok güzellikler yaşamıştım. Ya o gece birçok rüya gördüm. Sonrasında namazı kılarken hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayakları şişinceye kadar namaz kılarmış ya. Bu namazı kılarken işte Peygamber Efendimizin bu ayakları şişene kadar namaz kıldığı hadisesi aklıma gelmişti. Yani o namazda öyle bir lezzet gelmişti arkadaşlar. O yüzden Şaban ayının 15. gecesi bu namazı mutlaka kılalım. Şimdiden hazırlayalım kendimizi. Yani bugün Şaban ayının biliyorsunuz ikinci günü. Geriye kaldı 13 gün bu namaz için. Yani bu namazı mutlaka kılalım. Şimdi bu namazı kılan bir kul neler kazanır? Nasıl bir müjde var? Allahu Teala onun için o gece, yani o namazı Berat gecesi kılacak ya, o gece istediği bütün hacetleri, istekleri, arzuları ne isterse yerine getirir. Soruldu ki ya Resulallah, eğer Allahü Teala onu şaki, yani imansız ölecek bir bedbaht olarak yazdıysa, Said imanlı ölecek bahtiyar kuluna çevirir mi diye sordular ashab-ı kiramdan. Efendimiz buyurdu ki, ey Ali, beni hakla gönderen Allahü Teala'ya yemin ederim ki levh-i mahfuzda falan oğlu falan şaki olarak yaratıldı ama Allahü Teala bu hükmü sildi ve onu Said'e döndürdü. Yani kötü kuldan iyi bir kul haline döndürdü diye yazılmıştır buyurulmuş. Kaynak Gazali İhya-ı Ulumiddin. İmam Gazali Hazretleri İhya-ı Ulumiddin adlı eserinde, büyük kaynak kitabında bu hadise yer vermiş arkadaşlar. Bakın ne muhteşem bir namaz. Yani o yüzden senede bir defa geliyor Şaban ayının 15. gecesi, Berat gecesi senede bir defa gelen bir gece ve bu namazda o geceye mahsus. Hani şimdi bazı arkadaşlar kaçıranlar oluyor. Diyor ki hocam işte bu gece kılsam mı? İşte aradan 2 gün geçmiş. Videoyu daha yeni gördük falan. Bu gece kılsak mı diye soranlar oluyor. Yani bu namaz olmaz arkadaşlar. Bu namaz Berat gecesinin 15'ine ait, 15. geceye ait. O yüzden şimdiden hazırlayın kendinizi bu namaz için. Rabbim makbul buyursun. Gerçekten büyük bir namaz. Yani 100 rekat kılıyorsunuz ama kılarken bütün bütün kalbinizle kılın ama. Yani aklınızda dünyevi bir şey kalmasın bu namazı kılarken. Sanki böyle Rabbiniz sizi izliyormuş. Zaten izliyor. Ondan şüphemiz yok da. Karşımızda sanki bizi izliyormuş veya karşınızda sanki Kabe karşınızdaymış gibi kılın.
Dünyevi şeylerden sıyrılarak kılın bu namazı inşallah. Yani o gece zaten bir sürü manevi şey yaşayacaksınız. Çok özel bir namaz bu. Rabbim inşallah o gece bu namazı kılanlardan eylesin cümlemizi. Yeni gelen kardeşlerimiz için tekrar okuyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali İbni Ebi Talip radıyallahu anh'a şöyle buyurmuştur. Yani Hazreti Ali'ye, damadına. Ey Ali! Her kim Şaban'ın 15. gecesinde 100 rekat namaz kılar, her rekatta bir Fatiha ve 10 İhlas okursa, ey Ali, hangi bir kul bu namazları kılarsa Allahü Teala onun için o gece istediği her haceti yerine getirir. Soruldu ki, Ya Resulallah, eğer Allahü Teala onu imansız ölecek bir bedbaht olarak yazdıysa, imanlı olarak ölecek bahtiyar bir kula çevirir mi? Efendimiz buyurdu ki, ey Ali, beni hakla gönderen Allahü Teala'ya yemin ederim ki, levh-i mahfuzda falan oğlu falan şaki olarak yaratıldı, şaki olarak yaratıldı ama Allahü Teala bu hükmü sildi ve onu saide döndürdü. Yani iyi bir kul, imanlı bir kul haline döndürdü diye yazılmıştır buyurdu. Kaynak Gazali, İhya-ı Ulumiddin, İmam Gazali Hazretlerinin o büyük eserinde bu hadis geçmekte arkadaşlar. Şimdi hani Peygamber Efendimiz ayakları şişinceye kadar namaz kılmış ya. Günde 5 vakit namaz var değil mi? 5 vakit namaz bana yeter dememiş Efendimiz. Ayakları şişene kadar nafile namazlar, nafile ibadetler kılmış. Demek ki nafile ibadetler boş değil. Bakın Peygamber Efendimiz yoksa nasıl ayakları şişinceye kadar namaz kılabilecekti? Nafile namazlar olmasaydı. 5 vakit namazla ayaklar şişmez yani. Peygamber Efendimiz ayakları şişinceye kadar namaz kılarmış. Çünkü namaz Allah'ın, kulun Allah ile buluşması. Namaz müminin miracıdır. Efendimiz bunu bildiği için namaz müminin miracıdır. Bunu çok iyi bildiği için ne yapıyordu? Her an miraç halinde olmak istiyordu. Şimdi birileri çıkıyor diyor ki nafile namazlar, nafile ibadet diye bir şey yoktur. Sakın kılmayın falan filan diyenler var. Ya be mübarek adam, Peygamber Efendimiz zaten ayakları şişinceye kadar boşuna mı namaz kılmış? Sen nasıl kalkıp da nafile namaz yok dersin ya?
Ya siz haşa hangi peygamberin ümmeti oldunuz böyle? Ne yazık ki böyle insanlar var arkadaşlar. Şu an ilahiyatlardan tutun bir sürü sosyal medyada çok var. Hatta namazı bile artık kılmıyorlar. Şu an hadisleri devre dışı bıraktılar. Namazı devre dışı bıraktılar. Artık ayetleri bile sorgulamaya başladılar. İşte ayetlerin kim yazdığını biz nereden bilelim? Kim yazdırmış? Cart curt bir sürü saçmalık. Yani Abdülkadir Geylani Hazretleri, İmam-ı Gazali Hazretleri düşünemedi bunları. Biz siz akıllısınız, siz düşünüyorsunuz öyle mi? Of of. Vallahi 100 rekat namaz zor oluyor. Yani zor derken 1 saat, 1,5 saatinizi alır. Ama böyle bir gece için, yani Berat Kandili gecesi için 1 saat, 1,5 saat Allahu Teala'ya ayırmışız. Çok mu? Bence değil. Yani bir dizi bile 1,5 saat sürüyor arkadaşlar. Hiçbirimiz demiyoruz ki ya bu dizi çok uzun ya. Hatta diyoruz ki ya bu dizi ne çabuk bitiyor, hiçbir şey anlamıyoruz falan. Ama iş namaza gelince 1,5 saat gözümüzde sanki 24 saat gibi görünüyor. Bunu bize bu şekilde gösteren de şeytandır. Tabi tabi ara vererek kılabilirsiniz. Ben de zaten bunu ara vererek kılmıştım. Çünkü gerçekten de insan yoruluyor. İşte Peygamber Efendimizin ayakları şişene kadar namaz kılmış olduğu o hal aklımıza geliyor orada. Orada bunu yaşıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gece kılacağımız 2 rekatlık şükür namazı yatsıdan sonra istediğiniz vakitte kılın. Dediğim gibi Fatiha'dan sonra 7 adet İhlas-ı Şerif okuyalım. Yine ikinci rekatta da Fatiha'dan sonra 7 adet İhlas-ı Şerif okuyalım arkadaşlar. Sonra namaz bitti. Oturduğumuz yerde de 100 adet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife getirelim. Yani en kısa salavat-ı şerife Allahümme salli ala Muhammed, Muhammed'dir. En kısası bu. Ama biraz daha uzun olsun. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.
Başka uzun salavatlar var. Salat-ı Münciye, işte Salavat-ı Fatih. Bunları okumak isteyenler de tabii ki de bunları okuyabilirler. Yani şu Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedinil fatihi lima uğlika vel hatimi lima sebeka nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratikel müstakim ve ala alihi ve ashabihi hakka kadrihi ve miqdarihil azim. Bunu da okuyabilirsiniz. Bu arada şu an yayında bulunan bütün dostlarımız şu yayını bir beğenelim de bildirim gitsin. Bildirim gitmiyor. Ama buna rağmen 120 kişi olduk şu an yayında elhamdülillah. Nasıl sayacağız rekatını? Valla ben şöyle yapmıştım arkadaşlar. Seccademin yanı başına tesbih bıraktım. Tesbihi önce 50 adet ayırmıştım tesbihten. Yani mesela yüzlük bir tesbih varsa elinizde onu yarıdan bölün. Kilitli iğneyle mesela veya başka bir işaret koyarak 50 adet sayarak bunu yapın. Tesbihi seccadenin oraya koyun. Sonra her iki rekatta bir selam vermiştim. Her iki rekatta bir bir tesbih çektim. İki rekat kıldım, bir boncuk çektim. İki rekat kıldım, bir boncuk çektim. İki rekat kıldım, bir boncuk çektim. 50 adet ikişer rekat namaz kılınca 100 rekat namaz tamamlanmış oluyor zaten. Ben böyle yaptım. Yani daha iyi bir yöntemi olanlar istediği gibi de yapabilirler. Ben bu şekilde yapmıştım. Parmaklarla saymak daha zor oldu. Bir defa parmaklarla sayarak yapmıştım. Evet, kuru fasulye ya da nohut koyun. Aynen, o da olabilir. O da güzel. Evet, o da güzelmiş maşallah. 50 tane kuru fasulye veya nohut ayarlayın arkadaşlar. Namazda başlamadan önce, bir gün öncesinden hatta hazırlık yapın. Sonra her iki rekatta bir o 50 adet olan tanelerden bir tanesini alın, başka bir yere koyun. Aktarın yani, oradan oraya aktarın. Şimdi bu dediğim namaz arkadaşlar, hani bu 100 rekatlık namaz bu gece değil. Berat gecesinin 15. Şaban ayının 15. gecesinde, yani Berat kandilinde. Bununla ilgili daha detaylı bir şekilde zaten videolar yapacağım. Hatta göstererek de video çekeceğim.
Bu namazda her rekatta Fatiha'dan sonra 10 İhlas okuyacaksınız. Berat gecesinde kılacağımız bu 100 rekatlık namazda Fatiha'dan sonra 10 adet İhlas okuyoruz. Ama bu gece kılacağımız sadece 2 rekatlık şükür namazında ise Fatiha'dan sonra 7 adet okuyoruz arkadaşlar. İnşallah bunu kılalım müsait olanlar. Şükür namazı çok önemlidir. Bizlerin şükrümüzü ifa edebilme noktasında ve şükredersek Rabbimiz arttırır. Her seferinde bu böyledir arkadaşlar. Kağıt kalem koysak yanımıza yazsak olur mu? Yani o da olur tabii. O da başka bir yöntem. Evet. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için 2 rekat şükür namazı kılmaya. Bu geceki namazın niyeti bu şekilde. Evet, Rabbim makbul buyursun arkadaşlar. Dualarınızda beni de unutmayın inşallah. Bizim için de dua edin. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Rabbim bütün kardeşlerimizin sıkıntı yaşayan, özellikle Gazze'de ve şu an Refah ilinde de büyük saldırılar var. Orada sıkıntı yaşayan kardeşlerimize de Rabbim yardım eylesin. İnşallah bir an önce şu savaşlar biter. Zalimler kahrolur gider. Rabbim zalimlerin üzerine ordularıyla onları yok eder. Dualarımız bu yönde. Burada büyük bir imtihan var arkadaşlar. İslam alemi için hepimiz büyük bir imtihana tabi tutulduk. Bizler şu an elimizden gelen dua etmek ve boykot yapabilmek. Rabbim yaptığımız bu boykotu ve ettiğimiz duaları makbul buyursun inşallah. Ama inşallah bütün İslam aleminin bir an önce uyanıp bu zalimlerin karşısında durmayı da nasip eylesin. İnşallah o günleri de görürüz hep beraber. Evet, gecemiz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.